Evet Yavuz abi, bir projeden bahsediyorduk. Bir şeyden, tapulardan mı bir şeylerden bahsediyorduk. Çıkan verdiğimiz tapular da var değil mi? Onları da inşallah haftaya pazartesi günü sizler dostlarımızla da paylaşmış olacağız. Hangi dostlarımızla, hangi dinleyenlerimizle, izleyenlerimizle tapular dağıtmışız, vermişiz. Onları da canlı yayında inşallah sizlerle izleyenlerimizin huzurunda tek tek vermiş olacağız. Peki bir kez daha NFES Mühendisliğin telefonlarını vermek istiyorum sizler dostlarımıza. Yavuz Kahraman'a ulaşmak isterseniz eğer 0536 560 54 76'ya veya Fatih Karabal'a ulaşmak isterseniz 0532 587 49 26'ya veya hani tapum var, orada yerim var, bu yerle ilgili yıllardır görmüyorum, yıllardır haberim alamıyorum ama buranın değeri ve bilgisini edinmek istiyorum diyorsanız da tapunuzun fotokopisini hemen görmüş olduğunuz 0212 alan koduyla 597 69 26'ya fax çekebilirsiniz. Anında size tekrar telefon bilgilerinizi de koyduğunuz takdirde sizi bilgilendirmiş olacak sevgili Nefes Mimarlık. Yani dediğimiz gibi illa arsa almanıza gerek yok. Kat karşılığı yerlerinizde varsa yine yerinizin değerinden alıp istediğin şekilde sizlere yapılan proje imarı çıktıktan sonra yapılan proje mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz ona? Yavuz abi.
Şimdi
Hani önce taslak hazırlanıyor değil mi?
tabii.
Böyle bir bina yapacağız, böyle bir bina olacak diye.
Mecbur onların çalışması yapılacak.
Bu bizim şu anda
Bu Arnavutköy'ün Baklalı Mahallesi'nde. Eskide köyüydü, şimdi mahallesidir.
mal oldu.
Burada yeni parsellediğimiz yerimiz var.
Aynen.
250 metrekarelik arsalar.
Evet.
Bu 250 metrekaresi 50 bin liradan %70'ini peşin alıp %30'unu vatandaşa aylık taksit yapıp yardımcı oluyoruz yani.
Şimdi Yavuz abi %70'ini diyor da siz onun %70'ini dediğine bakmayın. Yavuz abi çok yufka yürekli. Kime %70 diyor? Ben geçenlerde pazar günü %70'ten kapıyı açtı. %40. %40'a <laughs> baktım bir taraftan çağ kebaplar yeniliyor. Bir taraftan parselasyonlara bakılıyor.
Bir taraftan bizi kovarsınız orada.
<laughs> Bakıyorum Hacı Yavuz'u kandıran kandıran.
<laughs>
Kandıran değil de o yufka yürekliğe bağlı değil mi? Güzel tatlı dilliğe var.
Ticarete kandırma yok.
Ya misal espri yapıyorum ama kandırma derken ama.
Karşılıklı, evet, karşılıklı gönül rızası var.
Hani ne kadar yok desek de tabii ki oraya kadar zahmet edip geliyorlar. İyi de hoş sohbet muhabbetler de ortada çıkınca ne yapıyor?
Evet. Ya şöyle, bizi şu anda ekranları başlarında izleyen herkese saygıyla selamlıyoruz.
Herkese tapu sahibi de yapabiliyoruz.
Ekran başında biraz daldık herhalde, söylemedik. Trafiğin yorgunluğundaydı.
Söylemedim. Evet. <laughs>
<laughs> Bizi izleyenlerden özür diliyorum. Şimdi yani gelmeleri lazım, görmeleri lazım.
Aynen.
Yeri yerinde tabii almak şart değil.
Almak şart değil.
Yani gelen insan yerini almak isteyen, satmak isteyen, çünkü telefonda olmaz. Yani gelecek, yere bakacak, beğenecek, beğendikten sonra oturacak.
Tabii tabii.
Ona göre hesabını, kitabını yapıp.
Peki bir de Yavuz Bey'e ben bir şey sormak istiyorum. Şimdi misal örnek kimilerin işte yatırımı var ama aracı yok. Yeri de uzak düşüyor gelmelerinde. Gidip alma imkanımız, imkanımız var değil mi?
Tabii o da var yani. Yani ya şöyle, yani müşteri gideriz, belli bir noktada biraz atıyorum adam Sultanbeyli'nden geliyor.
Servis imkanlarımız. Karşılarız. Bir noktadan alırız.
Ben Arnavutköy'deyim. Yani Sultanbeyli'ne gidip Arnavutköy'den alıp getirdim desem yalan ama oradan biner işte diyelim arabaya biner nereye kadar gelebiliyor?
Belli bir nokta bu taraftan işte metrobüste bir yere gelir.
Edirne kapıya kadar gelebiliyor. Biz oradan alırız, götürürüz, arayı gösteririz.
Yani ortak bir noktada buluşup
Tekrar tek arabayla geri gidebileceği şekilde göndeririz yani.
aynı şekilde ulaşım sağlanmış olacak.
Sıkıntı olmaz. Evet. Yeme, içme, yol parası şirketten.
Yani şöyle de diyebiliriz aynen.
<laughs>
30.000 TL'den olan arsalarımız, tarlalarımız, topraklarımız.
Evet.
Misal örnek 30 bin 250 metre bir arsa alıyorsunuz. Bunun %30, %40, %50'si işte bütçenize göre ödemelerinizde sizleri arsa ve toprak sahibi yapabiliyoruz.
Evet.
Şu anda zaten elimizde gördüğünüz parselasyonları yapılmış.
Burada herkesin yeri belli.
Yolu, asfalt kaldırımı, elektriği her şey çıkmış olan.
Asfalt yok.
Yok yok hayır.
He, yani he, tamam yani normalde yani yol yeri belli ama asfalt yok.
Mahalle çerçevesinin içerisinde. Yok yok hayır.
Evet.
Yol şeylerin komple çıkmış imarın içerisinde parselasyonlara girildiğinde.
Tabii tabii tabii. Parsel girmiş.
Ya yol yapıldıktan sonra yarın asfalt da yapılacak. <laughs> Yani bunun sıkıntısı yok.
Onu devletin işi. Biz asfalt yapmıyoruz yani.
Telefonumuz var. Peki bir alo diyelim. Alo.
Fatih Bey.
Alo. Tekrar bir alo diyelim. Alo. Düşmüş mü? Peki tekrar bağlantı kururuz. Yani kısacası 30 liradan başlayan arsalarımız sahiplerini bekliyor.
Evet.
Dediğimiz gibi taksit imkanından tutun birçok imkanlar sunuyoruz. Daha ne verelim?
Aynen öyle.
Hatta şeyde bazen çıkıyormuş abi. Bizim arsalarda, topraklarda var mı? Kazdığında böyle külçe külçe altın falan.
Yok yok.
Ama işin gerçeği ne biliyor musunuz? O bugün 30 bin liraya aldığımız toprak dahil bana göre külçe altın demektir.
Evet.
Orada gömülü olan külçe altındır bana.
Toprak zaten kendisi altındır yani.
İşte o yüzden diyorum, bazen diyorlar ya hazine orada yatıyor aslında.
Geçen işte şöyle <laughs> diyor, Kemal Sunal diyor ya, benim dedemin dedesi birine bir yer satmıştı. <laughs> 14 bin euroya.
Evet.
Adam geldi burada yerini sattı 750 bin liraya. Arada 30 sene geçmiş. Yani 14 bin mark o zaman euro da değil. 14 bin mark bugün hesapladığın zaman 14 bin lira. 750 bin lira para 320 bin 330 bin euro yapıyor.
Yani zaten şey var.
Yani 30 yıl sonra aradaki farkı biz kestiremiyoruz yani.
Tabii tabii. Şimdi Yavuz abime şöyle söyleyeceğiz. Şimdi baktığımız zaman şu anda yaş 35, 78'liyim.
Evet.
Hani gözümü açtığımda İstanbul'da baktığımızda semtimizde o arsalar, o topraklar bedavaydı.
Tabii.
Şimdi metrekaresine euro istiyorlar. Yani işte 1000 euro, 2000 euro, 3000 euro.
Tabii. Yani Arnavutköy şu anda İstanbul'da en hareketli bölge. Yani bugün bir yer aldığınızda sadece bunun tapu işlemi 10 gün sürüyor ki o kadar tapuda sıra var. Yani o kadar insanlar yoğun hareket.
Bir de şey var. Bakıyoruz bundan 5 yıl önce Arnavutköy'de kat karşılığı bir arsa yaptıracağımız dediğimiz zaman %20'lerle kapı açıyorlardı.
Yok, millet size gülerdi. Kim buradan daire alır derdi.
Ha, o ayrı. Bir de şey yapardı ya %10, %20'ye binayı yaparım derdi.
Evet.
Şimdi %50'lere kadar değindi.
Tabii tabii. Ya Arnavutköy
Yani %50 demek ne demek? Örnek veriyorum, müteahhite verdiğiniz 10 dairelik yerden 5 dairesi de ki bugün Arnavutköy'de 200 bin lira bir daire.
tabii yani şimdi insanların yeni Arnavutköy'de bu eskide köy olup da yeni mahalle statüsüne alınan yerler aslında gelecekte buraya Arnavutköy de diyemeyiz.
Değil mi? Küçük İstanbul.
Yani Başbakan geçen genel seçimdeki açıkladığı işte çılgın projelerden bir tanesi İstanbul'a, evet, yeni bir şehir.
Zaten verdiğimiz o projelerden bir tanesi.
Yani yeni şehir. Burası da bu yeni şehrin de yapılacağı alan Arnavutköy ve Çatalca arasında o mevkiyedir. Yani bu şehrin ismi de belki yeni şehir, belki başka bir şehir olur.
Ya aynen, aynen.
Onun için
Yani kısacası illa biz değil.
evet.
Yatırım yapmak isteyen herkese tavsiye edebileceğimiz, yarın bir gün işte Nefes Mimarlığa ve bizlere de buradan artık bol bol dua edip teşekkür edebileceklerini umuyorum.
Yani tabii yani bu bölgede ya inşaatta da teşekkürle kalmayacak. Yani yaşadığı müddetçe dua edecekler.
Yani tabii canım. İnşallah inşallah. Tek temennim zaten şu anda en güzeli şeydir.
Evet.
Çocuklarımıza küçük de olsa bir gelecek bırakmak lazım.
Bir gelecek bırakmak.
Çünkü bizlere bırakılmayan gelecekleri eğer imkanlarımız varsa çocuklarımıza yapmaya bakalım. Hani kimileri der ya işte konuşuyorsun sen neler yaptın? Evet doğru. Bizler belki yapmaya yeni yeni artık uyanıyoruz.
Tabii tabii.
Belki yeni yeni kendimize geliyoruz. Ama şu anki geçmişteki harcadığım o kadar paraya pula baktığım zaman keşke de şu anda Arnavutköy olsun, ne bileyim İstanbul'un belirli semtleri olsun, keşke toprak alsaydım da.
Evet.
Şu anda o toprak, hani tapusunun kenarda da unutsam, ben unutsam dahil müteahhitler, mimarlar, devlet unutmuyor efendim.
Bir gün birileri sana hatırlatır.
Sizin kapınızı çalıyor. Vallahi hatırlatıyor. Sen ne kadar unuttun dersen de biri geliyor kapını çalıyor diyor ki şurada toprağım var ki ben bunu çok yaşadım.
Evet. Ya şurayı bir tarla düşünün. Şunlar hepsi işte diyelim bir parsel parsel.
İşte aynen. İşte tarla parselasyonları gibi.
Şimdi burada bir proje gerçekleşecek. Sizin de şurada şu alanda sizin yeriniz.
Ya ben bir şeye şahit oldum Yavuz abi.
Yani senin bu işin seni razı etmeden şu proje gerçekleşemiyor.
Yavuz abiciğim ben bir şeye şahit oldum. Çorlu'da başıma geldi. Şimdi yerini verecek vatandaş.
Evet.
Ya yan komşusundan bir 5 metreye 5 metre. Vallahi yemin ediyorum çarpımdan 5 metre. Oraya geçti diye diyor ki bana bir daire verirseniz izin veririm.
Evet.
Yoksa kepçe vurulmuyor. Düşün yani bir 5 metreye daire istiyor ya karşılığında. Demek ki bugün 5 metre toprağın varsa kesin daire sahibisin.
Tabii. Ya 5 metre.
Kesinlikle daire sahibisin.
<laughs>
O zaman demek ki beşer beşer toplamak lazım. Recai hatırlat, bir yere gideceğiz.
Küçük daire.
Beşer metre ama fazla değil. 5 o arsanın içinden, 5 o arsanın içerisinden.
Onun dairesi küçük olur ancak böyle ayaklarla çizersin.
Abi ama hissenin içinde olacaksın.
<laughs>
Satarsan da olur. Doğru mu Murat abi?
Doğru.
Hani vatandaş hakikaten şu küçücük böyle 2 metre şeyi var. Diyor ki ya bana şu kadar ödeyeceksin ya da mahkemeye gideceksin. Adam diyor ki Allah Allah diyor müteahhit ya verelim en azından da diyor. Yani 2 metreye ben bunları çok şahit oldum 2 metre ki siz daha iyi bilirsiniz. 2 metreye kişi kazma vuramıyor ya.
Yani onun hakkı eğer onun arazinin içerisinde şimdi mesela yerler imara giriyor bazen bakıyorsun işte yerlerde kayma oluyor yani imara geçtiği an ama kimsenin yeri kaybolmuyor. Yani senin yerin şuradaysa imar buraya geliyor çünkü okul alanı yapıyor, sağlık alanı yapıyor, devletin de kendine göre projeleri var.
Yapsın olacak abi, devletimiz orada okul da yapsa senin arsanın değerinin fazlasını zaten sana ödüyor.
Yani yatırımlık yerlerde işte senin yerinden %30 kesme hakkına sahiptir. Yani sosyal tesis alanı, sağlık alanı, eğitim alanı, dini tesis alanı gibi vesaire.
Hı.
Bunların dışında senin yerinden yer kesemez. Mecbur imara bir şekilde geçecek.
Ne olur? Küçük arsa alırsan belki yanındaki komşu da küçük arsa almışsa ikiniz ortak olun. Yani insanlar ne kadar büyük yatırım yaparsa o kadar iyidir.
Ya zaten şey var abi işte, yatırımın ufağı büyüğü yoktur. Yatırım yatırımdır. Önemli olan akıllı yatırım yapmak.
Yatırım yatırımdır.
Her zaman ne diyoruz?
Doğru.
İşte sevgili sponsorlarım dahil olmak üzere, biz dahil olmak üzere. Yıllardır ekranlarda, radyolarda, televizyonlarda her zaman dediğimiz bir şeyler vardır. Halkımızın 3-5 kuruşu bizi zengin etmez.
Aynen öyle.
Fakir de etmez. Ama çok özür dileyeceğim işte Ayşe'yi, Ahmet'i, Mehmet'i kandırıp cebindeki ya da yastığın altındaki 3 kuruşta da gözümüz yok. Çünkü sizlerin küçücük geçeceği beddua Allah muhafaza bizler olmasa da çoluğumuza çocuğumuza yansıyacak.
Şimdi Tolga Bey, yani insanlar acaba işte televizyonda bizi kandırıyorlarmış, şudur budur.
Hı. İşte o açıdan zaten bu lafı etmek istedim.
Bu açı var. Şimdi insanlar geldiğinde önce gelecek yerimizi görecek. Sonra gidip araziyi görecek. Sonra arazinin fiyatını duyacak. Sonra bizden o gün yer almasın. İkinci günü de Arnavutköy'ü dolaşsın.
Araştırsın, dolarsın, araştırsın.
Ondan sonraki gün buyursun gelsin bizim yanımıza.
Ve bizden daha uygunu veren olursa biz de <laughs> hayırlı olsun diyeceğiz.
Biz de duygunu ver de hayırlı olsun yani. Evet. <laughs>
Yani kısacası şu. Sizin paranız sizin ama biz diyoruz ki paralarınızı oralarda buralarda harcamayın.
Evet.
Ziyan etmeyin. Gelin bir kenarda şu kağıt deyip benimsediğimiz bir kağıt parçası yeri geldiğinde inanın bankanın kasası demektir.
Tabii tabii.
O yüzden sizler de o kağıt parçalarını alın ve en azından geleceğe yatırım yapın.
Yani gelecek. Evet.
Peki ne yapacağız o zaman? Çünkü bugün biraz kısıtlı. Çünkü saatlerimiz ileri alındığı için normalde haftaya atacaktık ama sevgili hocamızı da aldığımız için pazartesi itibariyle zaten saatler 19-21 saatler arasında burada olacağız.
Evet.
Daha çok sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz olacak. Bugün sizlerden bir 20 dakika erken ayrılacağız. Onun için de bol bol bugün konuşuyoruz ki sonra sponsorum demesin ya Tolga beni az konuşturdun. Ki ben demeyeyim ya sponsorum sen beni az konuşturdun.
Yok zaten televizyona gelmeyi pek istemiyorum.
Sonra Murat abim demesin orada ya Tolga sen bana az türkü söylettin.
<laughs>
Yok yok.
<laughs> O yüzden ama en yakın zamanda sevgili Murat Yıldız da tabii ki ekranlarda göreceğiz Allah nasip ederse. O yüreğiyle, o sesiyle, o güzelliğiyle değerli dostlarımızla da bir arada olacak. Tabii ki sürpriz. Ne zaman olur onu bilmeyiz ama en kısa zamanda da bunları göreceğiz. Dediğimiz gibi sizler de bir 20 dakika erken ayrılmamız söz konusu olacak. Onun için de şimdiden özür diliyoruz. Ama ne diyoruz? Pazartesi itibariyle bundan sonra sevgili Yavuz Bey haberiniz olsun. Salı değil. Tolga pazartesi olduğunu unuttum demeyin. Her pazartesi saatler 19'u gösterdiğinde burada olacağız. Bunu da belirtmiş olalım. Ve ne diyelim, şöyle bir şiir okuyalım, bir türkü okuyalım mı Murat abi?
Olur.
Murat abi.
Ne diyelim?
Öyle bir sevda.
Öyle bir sevda diyelim. Ve öyle bir sevdada da ne yapalım? Ben de bir şiir okuyayım Hacı Yavuz'a.
Böyle bir sevda bendeki.